Evet, şunu çekeyim. Günaydın. Günaydın kızım. İşe gitmemiz lazım. Bunlar neden böyle bilmiyorum. Sorunum var. Yere atıyorum. Neden bilmiyorum. Önce şu yatağı bir toplayalım. Arkadaşlar burası benim masam değil. Ee, kardeşim ben buradayken bana verdi bu odayı. Ama artık L G S öğrencisi, o yüzden büyük bir kısmını buradan çıkaracağım. Yani YouTube'la veya bilgisayarımla ilgili her şey. Arkadaşlar bu dolaba koyacağım ama bu dolap da hani o kadar karmaşık ki. Yani üst katı belki YouTube yaparım ama bir sürü eşya var orada. Burası çok karmaşık bir yer. Bir şekilde bunu düzeltmem lazım. Arkadaşlar saat on bir. Benim dün planladığım bazı şeyler vardı. Hala editlemediğim bu video var. Bunu yükledim aslında. Sileyim bunu artık, yaşasın. Ee, bunu editlemem lazım artık hani. Başında bir animasyon gibi bir şey yapmak istiyorum. Onu deneyeceğim. Bunu da ah yeter artık. Bunu da arkadaşlar editlemem bitti aslında. Sadece üstüne yazılar ekleyeceğim. Belki bunu akşam hallederim. Çünkü şu an bununla vakit kaybetmek istemiyorum. Önce diğer şeyleri yapacağım. Ama önce evet burayı toplayalım. Tabii ki EXO dinleyeceğim yani. Telefonu buraya koydum, unuttum ve telefonu arıyordum. Burası dağınık ama toplu bir <laughs> dağınıklık var. Yani yerdeki her şeyi sığdırdım ve masadaki her şeyi sığdırdım. O yüzden okey bence. Şimdi işbirliği yaptığım şirket için birkaç video çekeceğim. Birkaç düzenleme istediler. Arkadaşlar Reels'ı attım. Bundan buraya iki tane koymuşum bilmiyorum. Ee, şimdi tişörtü al dediğim şeyi hatırladım. Size de göstereceğim. Kız kardeşime bunu almak istiyorum. Okullarının istediklerini giyebiliyorlarmış ve <laughs> bunu okula dönüş hediyesi olarak almak istiyorum. Kendime bunu alacağım ve garip olan şey ne biliyor musunuz? Köstebeğin kendi mağazasında dört yüz lira falan, burada iki yüz lira. Yani. Stres seviyesi, devletin bana yaptığı şeyler falan. Arkadaşlar muhasebecim tekrar vergi dairesine gidip konuşmamı istiyor. Ve ben nefret ediyorum. Tek gitmekten nefret ediyorum. Direkt gitmekten de nefret ediyorum artık. Hani en son gittiğimde son olacağını düşünüp çok mutlu olmuştum. Bir daha görmeyeceğim diye yüzlerini. O kadar zor bir şey ki. Biraz burada ağlayıp sonra oraya gideyim. <laughs> Neyse ben gideyim artık. Ertelemenin lüzumu yok. Artık gideceğim. Diyeceğim bir şeyler. Onlar da bir şeyler bir şeyler der. Sonra metroya gider, Üsküdar'a giderim. O kadar mutsuzum ki arkadaşlar. Devam ettirmek istemiyorum vlogu. Ama yine de ettireceğim.
Ben de istiyorum. Ama güzel değil şu an.
Çok güzel lan. Gel.
Evet, ben de istiyorum. Bunu koy, ben yapayım. Güzel değil mi şu an?
Güzel bak. Ya arkası çok güzel. Gel.
Evet, başka çekebiliriz. İlk defa biliyorum. Biraz daha hızlı.
Teşekkürler. Çek kanka şuna gel lan, çok iyi.
Bir şey çekelim.
Ben çek.
Çek, güzel çek.
Kanka çok havalı ve hala devam ediyor.
Beni bir çeksene.
Ha.
Ama söylüyordu.
Yiyeceğim önce sen. Güzel ben.
Aynısı be.
Onu istiyor. Ben iki diyorum, Sümeyye üç diyor. Ama ben de hepiniz, ben en kötü ben oynuyormuşum arkadaşlar.
Ne diyor?
on ikiye alıyor. Tamam. Ben nasıl yapayım? Oo. Onu yapması imkansız.
Evet.
O imkansız. Hayır. Aa! Oha ya.
Ben kazanacağım. Rüveyda'yla hep aynıyım. Aa.